Arkadaşlar, şimdi Volta VT1 ile ilgili kullanıcı deneyimi paylaşmak istiyorum sizinle. Öncelikle şöyle söyleyeyim, ben pilleri lityum demir fosfatla değiştirdim. Seta Power'dan 54 amperlik 72 voltluk bir batarya grubu aldım. Normal jel aküleriyle 60 kilometre civarında zaten gidiyordu araç. Tabii bu jel aküleri biliyorsunuz ilk zamanlarda performansını iyi gösteriyor fakat daha sonrasında özellikle kullanım sırasında %40 harcadıktan sonra torku ve hızı yavaş yavaş düşüyor. Şimdi lityum demir fosfat aküde böyle bir şey yok. Tamamen son pilin %0 kalana kadar aynı hızda aynı güçte gidebiliyorsunuz. Onun yanında 54 amperlik akü bize ne getirdi? Ben yaklaşık 110 kiloyum. Araçla 82-83 kilometre kadar yol yaptım. Bunun içinde rampada vardı. Düzlük de vardı. Çok fazla yokuş aşağı gitmedik. Tabii çıktığımız rampaları bir şekilde indik ama bunlar birbirini dengelemiyor biliyorsunuz. Çıkışta daha fazla amper çektiği için. Ama genel anlamda araç 54 amper lityum demir fosfat aküyle yaklaşık 82-83 gitti. Ben dediğim gibi biraz daha kiloluyum. Ama normalde 75-80 kilo birisi olursa, biraz da ayağını gazdan kesecek olursa, ki ben tüm yollarda sürekli dip gaz gittim. Bu menzil 90 kilometreye kadar çıkabilir diye düşünüyorum. Bu arada aracın son hızı normal şartlarda jel aküyle 45 kilometreyken bu aküyü taktıktan sonra düzlükte motorun kendi gücüyle yaklaşık işte 48-50 kilometrelere falan çıkıyor. Bu şarj bitene kadar devam ediyor. Yani 45'te kalmıyor. Tabii voltaj lityumda jel akü gibi olmadığı için, biraz daha yüksek tuttuğu için amperi vesaireyi motora bir tık daha fazla güç verebiliyor. Yani bir %7, %8 gibi fazladan bir hız alabiliyorsunuz diyebilirim. Ben memnunum. Tabii bu lityum aküyü aldığınız zaman standart jel akü şarj aletini kullanmasanız daha iyi olur. Çünkü hani aynı voltajı ve aynı gücü vermeyecektir diye düşünüyorum. Çünkü bunların bir tepe voltaj noktası var. Lityum akü alan arkadaşlarım mutlaka lityum akü için uygun şarj aleti de almasını tavsiye ederim. Ne diyebilirim? Ben 10 amperlik olanını aldım. Yaklaşık 4 saatte şarj ediyor. Bunun 20 amperlik olanı da var. Ama çok gerekli bulmadım. Ama tabii zaman sınırı, zaman kısıtı olan arkadaşlar varsa 20 amperlik olanı tercih edebilirler. Yani verdiğiniz paraya tamamen değiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim.